Evlerdeki sessiz kahraman buzdolabı. Ama hiç düşündün mü? O dev kutunun içi aslında nasıl çalışıyor? Her şey iç gövdenin hazırlanmasıyla başlıyor. Bu gövde genellikle özel kalıplarda şekillendirilmiş plastik panellerden oluşur. Paneller birleştirilir, aralarına yüksek yoğunluklu poliüretan köpük enjekte edilir. Bu köpük hem yalıtım sağlar hem ısı kaybını engeller. Sonra iç devre başlar. Bakır borular kıvrılır, arka panele yerleştirilir. Bu borular soğutucu gazın dolaşacağı yollardır. Ardından buzdolabının kalbi olan kompresör monte edilir. Kompresör gazı sıkıştırır ve dolaştırarak içerideki ısıyı dışarı atar. Buzluk ve sebzelik gibi iç bölmeler takılır, kapı mekanizması yerleştirilir. İç aydınlatma, termostat ve dijital kontrol sistemleri bağlanır. Son aşamada gaz doldurulur, kaçak testi yapılır, çalıştırılır ve ısı değerleri kontrol edilir. Her şey yolundaysa buzdolabı paketlenir, etiketlenir ve sevkiyata hazır hale gelir. Yani dışarıdan sadece bir kutu gibi görünen buzdolabı aslında içindeki gaz, motor ve yalıtım sistemiyle mühendislikharikası bir soğutma makinesi.